ECUP, okul öncesi dönemdeki çocukların sosyal, duygusal, dil, dikkat, bellek, fonetik ve aritmetik becerilerini bilimsel ve bütüncül bir şekilde değerlendiren yenilikçi bir eğitim programıdır. ECUP paneline kullanıcı bilgilerinizle giriş yapın. Öğrencinin kurumunu ve sınıfını seçin. Ardından uygulama yapmak istediğiniz öğrenci için seans başlat tuşuna tıklayın. Artık uygulama yapmaya hazırsınız. Uygulama süresince öğrencinizin dikkate ve motivasyona ihtiyacı olacak. Bu nedenle uygulamayı dikkat dağıtıcı uyaranlardan uzak bir yerde yapmaya özen gösterin. En doğru sonuca ulaşmak için öğrencinizi yönlendirmeyin. Motivasyonel ihtiyaçlar için öğrencinizi pekiştirebilir, yanıt vermeye cesaretlendirebilir yahut mola verebilirsiniz. Bunun için uygulamayı kapatmanız yeterlidir. Döndüğünüzde kaldığınız yerden devam edebileceksiniz. Uygulama tamamlandığında her öğrenci için detaylı bir gelişim raporu oluşturulur. Güçlü yönler ve desteklenmesi gereken alanlar açıkça belirtilir. ECUP ebeveynler için özel tutum ölçeğiyle çocuğun gelişim ortamını değerlendirir. Öğrencinin profilinde yer alan ebeveyn tutum ölçeği sekmesindeki linkleri öğrencinin ebeveynlerine iletebilirsiniz. Sonuçlar, öğretmen ve aile ile paylaşılan kapsamlı bir raporda sunulur. ECUP, her uygulamanın sonrasında öğrenci için 16 haftalık kişiselleştirilmiş çalışma kağıtları hazırlanır. Böylece her öğrenci için bir eğitim öğretim sezonu boyunca desteklenmesi gereken alanlarına uygun hazırlanmış, eğlenceli ve öğretici çalışma kağıtları sunar. ECUP, her çocuğun potansiyelini keşfetmenin en bilimsel yolu.